Merhaba arkadaşlar, bu bitenler videosu olacak. Çok acelem var, yani bir yarım saat sonra dışarı çıkmam lazım. Daha üstümü bile giyinemedim <laughs> daha yani. Yarım saat demeyelim de bir saat falan <laughs> var çıkmama. Ama laf uzatmadan başlamak istiyorum. Bu videoyu çekmeden çıkamayacağım. Bu Clear'ın yağlanma karşıtı, yani yağlı saçlar için bir şampuanı. Yani ben normalde Elseve yağlanma karşıtını kullanıyorum ama geçen sefer bunu bulamamıştım. O yüzden bunu almıştım. Yani kokusu çok yoğun bir nane kokusu var bence. Nasıl desem, yapısı da çok yoğun ve kokusu beni tıkıyor böyle, çok beğenmedim açıkçası. Yani yağlanma açısından evet yağlanmayı geciktiriyor ama kokusu çok kötü. Ay, ezan okunuyor. Ay, nefes nefese kaldım. <laughs> Avon Care'in sıklaştırıcı vücut losyonu. Ben bunu tam bitiremedim yani şuralarda falan. Ops, döküldü. Ay neyse. Yani bunu bitiremedim çünkü kokusunu da yapısını da pek sevmiyorum açıkçası. Bayağı oldu zaten. Annem almıştı. Yani iki tane almıştı. Birini bana verdi bunun. Sevmedim ben bunu. Hani bu kadar bile zar zor kullandım. Öyle gece yatarken falan sürüyordum vücuduma. Ama Avon'la ilgili pek iyi şeyler duymuyorum bu aralar açıkçası. O yüzden atıyorum bunu da. Hemen hızlı hızlı göstereceğim, kusura bakmayın. Yine Avon'un <laughs> Miami Party parfümünün vücut spreyi arkadaşlar. Ben bunu daha çok bileklerime falan filan öyle kullanıyorum. Yani kokusuna geçersek yani kokusu fena değil açıkçası. Yani parfümünü kullanmadım ama bilmiyorum, basit bir vücut spreyi. Bu arada videoyu ikinci kez çektiğim için biraz önce yaptığım swatch da duruyor hala. <laughs> Evet, bunun hakkında da pek konuşmak istemiyorum. Basit bir vücut spreyi. Evet, benim hayatımın parfümü bu bence. Çok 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 seviyorum bu parfümü. Yani aşırı beğeniyorum. Kokusu çok rahatlatıcı. Yani adı da, adını söyleyemiyorum artık. Şöyle göstereceğim. Evet. Yani bu parfümü çok beğeniyorum. Ben bunu Çetinkaya'dan almıştım ama artık yok. Şimdi gratislerde var da parfümü de deodorantı da. Bir iki gün sonra alışverişe çıkacağım. Gratisten alacağım o seti. Yani hem parfüm hem deodorantı olan bir set var. Onu alacağım. Bitti şimdi, üzüldüm. Evet, sonuna kadar kullandım zaten. Hiç kalmadı dibinde. Sonra şu 3 parfümden bahsetmek istiyorum. Yani hızlı hızlı bahsedeceğim. Üçünün arasında en çok bunu seviyorum. Yani bunun kokusu gerçekten çok güzel ama Avon'un parfümleri yani bir iki tanesi hariç bence kalıcı değiller. Yani kokusunu mesela evde sıkıyorsunuz. Yani ne kadar sıkarsanız sıkın Dışarı çıktıktan bir 10 dakika sonra üstünüzde hani hiç parfüm kokusu kalmıyor yani. İğrençler. <laughs> İğrençler neyse. Yani beğenmiyorum ama bunun kokusu güzel böyle. Bunları çantaya atmak için almıştım zaten ben. Böyle dışarıda yanımda işte sigara falan içilirse mesela, ne diyeyim, bir ailecek bir yere gittiğimizde falan öyle hemen sıkıyorum ki o yani sigara kokusundan çok rahatsız oluyorum çünkü. O yüzden almıştım. Üçü de farklı zamanlarda alındı ama şunu hiç sevmiyorum. Çünkü çok yoğun bir şeker kokusu var. Bunun da kokusu idare eder yani. Çiçeksi bir kokusu var. Adı da Simply Because. Bilmiyorum gözüküyor mu ışıktan. Evet arkadaşlar, bu üçü hakkında pek konuşmaya gerek yok. Yani basit, küçük, minik, çantaya atılmalık parfümler. Hemen şuna geçiyorum. Garnier'in Saf Temiz üçü bir arada. Herkesin bildiği bir ürün zaten. Benim de çok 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 sevdiğim bir ürün. Garnier ürünlerini zaten çok beğeniyorum. Ama şöyle bir durum var ki bu ürünü yazın kullandığınızda tamam güzel, çok çok başarılı. Ama kışın her gün, hani ben günde bir kullanılıyor zaten ama her gün kullanıldığında biraz cildinizi kurutabiliyor. Her ne kadar yağlı olsa da cildiniz. Ve benim cildim de çok yağlı. Ama bu benim kışın kullandığımda cildim biraz kuruttu böyle. Nasıl desem değişik bir şey oldu. Yani çok kuruttu hatta. O yüzden kışın 2 günde bir kullanmanızı öneririm. Bu benim ikinci kutum, ikinci paketim. Öyle yani. Ama yazın gerçekten çok başarılı. Çünkü yazın benim cildim çok parlama yapıyor. Hemen şuna geçelim. Bu artık markası silinmiş bir fondöten. Yani 2 yıla yakın bende bu. Çok nadir fondöten kullanıyorum zaten. Pek fazla fondöten kullanmayı pek sevmiyorum. Bu aralar yani son yarım yıldır diyeyim bir BB kremlere taktım. Sürekli <laughs> BB krem kullanıyorum. Fondöten zaten pek sevmiyorum açıkçası. Cildim de yağlı, sivilceye nasıl desem elverişli bir cilt. <laughs> Yani bu tamamen bitti artık. Aslında hiç sevmiyorum. Yani kuru ciltler için iyi bir fondöten. Oriflame'in olması lazım galiba. Kuru ciltler için iyi. Ama yağlı ciltler için konuşamadım da. Pek önermiyorum. Vıcık vıcık bir yapısı var zaten. Çok sıvı bir yapıda. Sadece bunun rengi tenime çok, yani cildime çok uyduğu için kullanıyordum. Zaten kullandıktan sonra da mecburen pudra da kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü hemen pişt gidiyordu. Çünkü yani benim cildimde pek makyaj durmuyor açıkçası. Yağlı da olduğu için. Şunu göstereyim.
Bu Avon. Avon muydu? Bilmiyorum. Avon herhalde. Işığım, hava da karardı biraz galiba. Evet, Avon'un bu bir stick kapatıcısı. Ben bunu böyle çantanın derinliklerinde buldum arkadaşlar. Çok az hani kullanmışız zaten yarısını ama bayağı da bizdeydi herhalde. Yani nasıl desem kendinden geçmiş, yapısı bozulmuş, kokusu değişmiş <laughs> bir kapatıcı olmuş. Yani biraz önce çekmiştim swatch'unu. Bir daha şey yapmayayım şurada. Gözü görüyorsunuzdur inşallah. Yani bunu da atıyorum çöpe. Çok kötü olmuş bu. İğrenç olmuş. <laughs> Nivea'nın iki tane şöyle göstereceğim. İki tane lip balm bitirdim. Bu ay bitirdim ikisini de. Bir iki gün önce bittiler. Şu mavi olandan söz edersek, evet yani nemlendirmesi orta derecede bir ürün bence. Ama iki kat sürdüğünüzde çok kötü oluyor. Çünkü böyle beyaz beyaz oluyor dudağınız. Yani nasıl desem kötü oluyor. <laughs> Hemen şuna geçersek. Bunu zaten yani Nivea'nın lip balmlarını ben genelde alırsam zaten renkleri için alıyorum. Bundan önce de kirazlı mı vişneli mi bir tane bitirmiştim de atmışım onu. Bunun da rengi çok güzel. Elmalı bu. Çok tatlı bir pembe rengi var. Böyle geçişli bir renk ama şimdi bitti, gösteremeyeceğim. Çok çok beğeniyorum arkadaşlar. Sürem azaldı. Kameramın da şarjı bitti. Hemen son ürünümü gösteriyorum. Golden Rose'un bir keçe uçlu eyeliner'ı. Şöyle göstereyim ucunu da. Şöyle ince, ucu ince olduğu için seviyorum. Hemen bir ay önce falan almıştım. Bitti. Yani bana pek dayanmıyor her gün eyeliner çeken <laughs> bir insan olduğum için. Güzel su bazlı bir ürün. Bilmiyorum, yazıyordu bir yerinde waterproof diye. Güzel bence. Bunu bir kozmetikçiden almıştım. Gratis'ten, Watsons'tan falan değil de. Böyle aceleyle alınmış ama çok çok beğenilmiş bir ürün arkadaşlar. Bu da böyle kullanıldı, bitti. Ay, hemen kapanmak üzere kameram. Arkadaşlar benim bitenler videom bu kadardı. Yani son zamanlarda bitirdiğim ürünler bu kadardı yani. Hepinizi çok çok seviyorum yani. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum, yeniden söyleyeyim. Bay bay.